Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerin karşınızdayım. Ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meriç'e sevgilisinden Sevgililer Günü'ne özel hediye geldi. Erkan Meriç de bu fotoğrafları sevgilisinin ona yaptığı sürprizin bizlerle paylaştı ve biz de bunun için çok mutlu olduk. Arkadaşlar, Erkan Meriç de sevgilisine sürpriz yapmıştı ve onun da fotoğrafını paylaşmışlardı. Biz de bunun için çok mutlu olduk. Onları bir ömür boyu mutlu görmek istiyoruz. Erkan Meriç bunu hak ediyor. Erkan Meriç'in çok güzel, iyi bir kalbi, çok saf bir yardımseverliği vardır ve bizleri de çok mutlu ediyor. İnşallah bir ömür boyu mutlu olur ve başarılarının devamı olur. Hep başarılı ve ünlü oyuncularımızdan olur. Onu çok seviyoruz. Kucak dolusu sevgimizi gönderiyoruz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.